Yorgun musun?
Hem de nasıl?
İyi geceler.
Gel bakayım buraya aslanım. Babanı seviyor musun?
Evet.
Her zaman sevecek misin peki?
Evet.
Ne olursa olsun sevecek misin?
Elbette sen benim babamsın.
Ya bir gün bir hata yaparsam?
Sen hata yapmazsın. Babacığım.
Bana bak Hasan, bugünlerde çok dalgınsın, çok düşüncelisin. Geldiğinden beri böylesin. Bir sırıt be! Sırıtmak da parayla değil ya. Neyin var? O kadın mı ha? Haklısın. Dünya ahiret bacım olsun, güzel kızdı.
Daha yatmadın mı ana?
Seni bekledim.
Hayırdır? Niye ki?
Bu saate kadar neredeydin oğlum?
Ökkeş'le, arkadaşlarla biraz eğlendik. İyi geceler ana.
Biraz konuşmamız lazım.
Geç olmadı mı ana?
Olsun. Geç otur şöyle. Konuşmamız lazım. Nen var senin?
Hiçbir şeyim yok ana. Ne olabilir ki?
Var. Ben oğlumu tanımaz mıyım? Sen geldiğinden beri bir tuhafsın.
Yorgunluğum işlerdendir. Ne de olsa yeni öğreniyorum.
Hayır. İşlerle ilgili değil. Sen değiştin. Oğluna karşı, karına karşı, babana karşı, hatta bana karşı bile değiştin.
Ama ben nasıl
Değiştin oğlum. Ben seni bilmem mi? Sen buradasın ama aklın başka yerde. Herkesten, hepimizden uzaktasın. Bana bak, bak! Herkesi aldatırsın ama beni asla. Bir yabancı gibisin. Farkında değil miyim sanıyorsun? Senin başına bir şey geldi. İstanbul'da bir şey oldu. Seni üzen bir şey. Ne oldu oğul?
Ana ben... Sonra konuşsak.
Anlat oğlum.
Ne olur ısrar etme ana. Bir iki güne kadar bir şeyim kalmaz. Ne olur bana bir şey sorma. İçini rahat tut. İyi geceler.
Şey.